Oo Tolga, ne güzel vuruyorsun sen ya.
Vuruşlarım yavaş yavaş düzeliyor. Cristiano Ronaldo'ya dönüşüyorum galiba.
Belli belli. Bilekler de Messi gibi sanki.
Evet.
Oo, o nasıl vuruştu ya?
Aslında top çok kalitesiz. Si. Ben biraz basket oynayacağım.
Ne güzel futbol oynuyorduk.
Ben geçmişte basketçiydim zaten.
Geçmişte mi?
Hı hı.
Oğlum sen kaç yaşındasın?
Altı buçuk. Bir dönem de kalecilik yapmıştım.
Yok ya.
Evet.
Başka hangi sporlarla ilgileniyorsun?
Tenis ve yüzme.
Oo, onları ne ara yaptın ya?
Geçen sene.
Ya altı buçuk yaşında.
Yaz okulunda.
Tolgacığım, maç yapsanız arkadaşınla.
Hayır, şu an güç antrenmanı yapıyoruz.
Öyle mi?
Evet. Babam beni Beşiktaş'a yazdıracak zaten bu sene.
Oo, kesin kesin yazdırsın. Zaten Beşiktaş'ın da sana ihtiyacı var.
Evet.
Harika olur.
Ben babamın aldığı kramponları giyeyim. Onlarla daha güzel oynuyorum.
Olur. Ulan babana mı üzüleyim, sana mı üzüleyim, yoksa Beşiktaş'ıma mı ya?
Bir süre yerimde saydım.